Her yer denizden hepinize selamlar dostlar. Bugün konumuz çok önemli. Çünkü bugün küçük bir tekne almak istiyoruz. Küçük bir kayığımız olsun istiyoruz. Türkiye'mizin koylarında biz de gezmek istiyoruz diyorsunuz ve bir kayık sahibi olduktan sonra neleri yapmamız ve neleri yapmamamız gerekiyor konularını işleyeceğiz. Size madde madde bahsetmeye çalışacağım. Hadi birlikte göz atalım. Can yeleği kullanmak. Süre, gideceğimiz mesafe, hava koşulları ne olursa olsun can yeleği kullanmalıyız. Bana bir şey olmaz düşüncesiyle hiçbir zaman denize açılmamalıyız dostlar. Hele ki yüzme bilmeyenler için teknemiz alabora olduğunda, herhangi bir şekilde denize düştüğünde ne yazık ki denizin üzerinde kalma imkanları yok. O yüzden hayati risk taşıdığı için yüzme bilmeyenlerin kesinlikle ve kesinlikle can yeleği kullanmaları lazım. Ben yüzme biliyorum bana bir şey olmaz diyenler için de teknede düşebiliriz, başımız bir yere çarpabilir, güneşten etkilenebiliriz, bayılabiliriz. O yüzden denize düştüğümüzde baygın bir haldeyken hayatta kalmamızın yine ne yazık ki olasılığı çok düşük. Şimdi dostlar, üzerimde gördüğünüz İ M O standartlarına göre bir can yeleği. Sahil güvenlik de zaten size gelip kontrol ettiğinde bu can yeleklerinden istiyor. Bu can yeleklerin özelliği siz suya düştüğünüzde sizi havada tutuyor ama aynı zamanda da herhangi bir baygınlık durumu olduğunda arkamda görmüş olduğunuz tam burası sizin kafanızı suyun üstünde tutuyor. Baygın olsanız da nefes almanızı sağlıyor. Aynı zamanda spor araçları kiralayan firmalar için de can yeleği kullanımını zorunlu kılmaları gerekiyor. Müşteriler eğer ki can yeleği kullanmayı reddederlerse asla kano, jet ski gibi deniz araçlarını kiralamamaları gerekiyor. Buna çok dikkat etmeliyiz. Hafiften kulağım çınladı. Serkan sen her denize çıktığında can yeleği kullanıyor musun? Biz görmüyoruz diyenler vardır. Bu sadece sizin için değil, kendim için de bir öneri. Can yeleği muhakkak kullanalım dostlar. Aynı zamanda da can yeleği kullanıyoruz. Teknemizde çocuk var. Teknemizde çocuk olduğunda muhakkak çocuk can yeleği kullanmalıyız. Çünkü bu can yelekleri çocuklar için çok büyük. Çocuklar arasından kayabilir. Can yeleği onlardan ayrılabilir. Muhakkak ki çocuk can yeleğinizin olması lazım. Yine teknedeki kişi sayısı kadar can yeleğini teknemizde bulundurma zorunluluğumuz var. Can yeleği kullanmaya dikkat edelim. Teknedeki suyu boşalt. Hareket etmeden önce teknenin dengesini bozmaması ve bizi de tehlikeye düşürmemesi için teknenin suyunu halatlarımızı çözmeden muhakkak boşaltmamız gerekiyor dostlar. Sadece gözümüzle gördüğümüz teknenin tabanındaki suyu değil, aynı zamanda varsa kapakları açıp sintinenin içerisindeki suyu da muhakkak boşaltmalıyız. Unutulmaması gereken konulardan bir tanesi de teknemizde su varsa, zemin ıslaksa ayaklarımız ıslanabilir. Ayaklarımızın ıslanması da denizde pek hoş değildir. O yüzden yanınıza yedek çorap, yanınıza yedek ayakkabı alırsanız çok daha iyi. Yahu küçücük bir kayıkla çıkıyoruz zaten demeyin. İnanın ayaklarınız teknede ıslandığında inanılmaz üşüyorsunuz. Bu konuya da dikkat çekmek gerekiyor. Yük dağılımı. Yük ve insan dağılımı küçük kayıklar için en önemli konulardan bir tanesi. Bu ne demek dostlar? Tekneye bindik. Teknenin üzerindeyiz. Sonuçta suyun üzerinde bir nesnedeyiz ve bu küçük bir tekne, küçük bir kayık. Eğer ki biz teknenin iki kişi seyir yaptığımızda bu tarafına yüklenirsek teknenin iskele tarafı olduğu gibi sudan kesilecektir.
Ya da tam tersi, teknenin kıç tarafında üç kişi oturduk. Teknenin baş tarafı sudan kesilecektir. Bu da tehlikeye sokacaktır. Özellikle dalgalı havalarda teknenin aynasının, yani şurada gördüğünüz parçanın ayna kısmının suya yaklaşması iyi bir şey değildir. Oradan su alabilirsiniz ve çok kısa bir sürede tekneniz batabilir. Denge dağılımına çok önem vermelisiniz. Bu sadece insan için değil, aynı zamanda teknenin üzerinde eşya koyduğunuzda da tekneyi çok dengeli bir şekilde eşyaları sığdırmanız gerekiyor. Teknenin üzerinde oturma yerleri var. Bu demek değildir ki biz her tarafa oturabiliriz. Teknenin üzerinde gördüğünüz her oturma alanı oturma yeri değil. O yüzden yüklerinizi eşit şekilde dağıtın ve mümkün olduğunca teknenin personeli, yani burada yazan tekne kaç kişi alıyor? Atıyorum dört kişi alıyor, üç kişi alıyor. Bunu geçmemeye özen gösterin. Teknede dengeli bir dağılım her zaman önemlidir. Yakıt ve kürek. Dostlar, küçük bir tekneyle zaten çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada küçük bir motorum var, altı beygir. Bunun içerisinde yakıt tankı var. Ve bu yakıt tankı bir nokta on beş litre kadar. O yüzden ben her zaman yedek yakıt almak zorundayım yanıma. Siz ne olursa olsun her zaman yedeğin yedeği denizde önemlidir. Size yetecek kadar değil, fazlasını, gideceğiniz yeri, gideceğiniz mili hesaplayıp fazlasını almak zorundasınız. Ne kadar sürede ne kadar yakıt yaptığını bilmeniz çok önemli. Muhakkak yedek yakıtla hareket edin. Aynı zamanda teknenizde kürek olsun. Motorunuz çalışmayabilir. Tehlikeli bir noktada olabilirsiniz. Kıyıya yakın seyredebilirsiniz. Kayalıklara gitmek istemezsiniz. Kürekle kendinizi yönlendirmeniz çok önemli. Muhakkak teknenizde kürek bulunsun. Meteoroloji. Hava şartları ne olursa olsun, günlük güneşlik bir havadasınız. Deniz harika pırıl pırıl olabilir. Unutmayın ki denizde her zaman hava şartları değişebilir. Yazın ortasındaki yağmurun ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsun. O yüzden hava şartları ne olursa olsun aman bugün çok güzel demeyin. Mutlaka denize çıkmadan önce hava raporlarını kontrol edin. Teknemizin halatlarını çözmeden o gün hava tahminleri ne gösteriyor bilmeliyiz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sayfasından hava tahminlerine bakabilirsiniz. Poseidon'un sitesinden bakabilirsiniz. Windguru, Windy gibi aplikasyonlardan hava şartlarına bakabilirsiniz. Oldukça güvenilir. Fakat dediğimiz gibi hepsi hava tahmini. Adı üstünde bir tahmin. Sizin hava şartlarını önceden bilmeniz kendi sağlığınız açısından, denize çıktığınız bütün dostlarınızın sağlığı açısından çok önemlidir. Diyelim ki havanın kötüleşeceğini ya da kötüleştiğini anladınız. En yakın zamanda, en yakın güvenli yere, en kısa mesafeye bir an önce varmalıyız dostlar. Bunu da unutmayın. Seyir planı ve konum paylaşımı. Denize çıkıyoruz dostlar. Hele hele tek başımıza çıktığımızda denize muhakkak karadaki sevdiklerimize nereye gideceğiz, hangi bölgede bulunacağız, nereye seyir yapacağız muhakkak bildirmemiz gerekiyor. Mümkün olursa ara ara konumunuzu da paylaşmayı sakın unutmayın. Sevdiklerinizin sizin nereye gideceğinizi, ne kadar sürede gideceğinizi ve ne zaman döneceğini muhakkak bilsinler.
Telefon şarjı. Küçük bir teknedeyiz. Tabii ki V H F telsizimiz bu teknede yok. O yüzden en çok güvendiğimiz şey ne? Cep telefonu. Dostlar, cep telefonumuz çok önemli olduğu için cep telefonumuzun şarjının tam olduğundan emin olun. Mümkünse yanınıza mutlaka yedek şarj cihazı alın. Telefonunuzun bataryasını doldurmak için. Hatta solar olanları var. Onlardan da tercih edebilirsiniz. Bir konuda cep telefonunuz ıslanabilir. Bunun için de birçok çözüm var. Dışarıdan satın alabileceğiniz, boynunuzu asabileceğiniz, üstünüzden düşmesin, herhangi bir denize düşme durumu söz konusu olursa takabiliyorsunuz. Su geçirmiyor. Hem boynunuzda oluyor hem sizden ayrılmıyor cep telefonunuz. Ya da daha böyle pratik olsun, ben onlardan almayayım derseniz bir tane bidon alabilirsiniz. Su geçirmeyen, ıslanmasını istemediğiniz şeyleri de bu bidonun içerisine koyabilirsiniz. Böylelikle cep telefonunuz, aracınızın anahtarı gibi eşyalarınız ıslanmaz. Bir konuda tekneye geldiniz arkadaşınızla birlikte. Biraz açıldınız. Arkadaşınız dedi ki Allah dedi cep telefonunu unuttum. Sakın dostlar, hemen hop geri dönün. Sizin cep telefonunuz suya düşebilir, başına bir şey gelebilir. Yanınızda istetme bir cep telefonu olsun. Ne kadar personel varsa hepsinin cep telefonunun olduğundan ve şarjlarının tam olduğundan lütfen emin olun. Marinadan ayrılırsanız marinaya çıkış yaptığınızı bildirin. En azından saat kaçta çıktığınız belli olur. Dalgalı suya dikkat. Dostlar, dalgalı suda asla hızlanmıyoruz. Mümkünse hızımızı hemen kesiyoruz ve yavaşlıyoruz. Bize karşı gelen bir dalgada hızlı gitmemiz ona karşı tepki yaratacaktır. Teknemiz tam baş taraftan su alabilir. Hiçbir zaman dalgalar karşıdan gelirken dalgalara dik bir şekilde gitmiyoruz. kırk beş kuralını asla unutmayın dostlar. Omuzluklardan her zaman kırk beş derece açılarla dalgaları almaya çalışın. Aynı şey pupa için de geçerli. Pupadan gelen dalgalarda da direkt aynadan dalgaları almamaya lütfen özen gösterin. Aynı zamanda dalgalar artmaya başlayınca hiçbir zaman tam yol ileri yapmayın. Mümkün olduğunca yavaşlayın, yavaşlayın ve daha da yavaşlayın. Manevrada yavaşla. Bir koyda demirliyiz. Keyfimiz yerinde. Birden bir tane rip yaklaşıyor. Sert tabanlı şişme botlar. Ya da bir tane ufak kayık yaklaşıyor. Arkasında büyük beygirli motoru var. İnanılmaz hızlı geliyor yanımıza. O sırada duyar gibiyim. Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Diyorsunuz. <laughs> Dostlar, o arkadaşları gördüğünüzde onların yaptığı hareket tabii ki doğru değil. Çok tehlikeli. Hiçbir zaman demirli teknelerin yanından hızlı bir şekilde gitmememiz gerekiyor. Yanlarında teknelerin yüzen biri olabilir, o sırada dalan biri olabilir, görmezsiniz. Ve aynı zamanda hızlı giderken hiçbir zaman tam sancak ve tam iskele alabanda yapmayın. Tekneniz alabora olabilir. Dönüşlerde sancak ya da iskele muhakkak yavaşlamamız gerekiyor. Emniyetli şekilde manevramızı yapmamız gerekiyor.
Emniyet kordonu. Dostlar biliyoruz ki bu dıştan takma motorlarda emniyet kordonu, yani teknenin anahtarı. Emniyet kordonu biliyorsunuz böyle kırmızı eski telefonların kablosu gibi olurlar. Emniyet kordonunu muhakkak üstümüzde bir yere, adı üstünde emniyet kordonu. Biz seyir yaparken oturuyoruz, bileğimize takabiliriz, ayağımıza takabiliriz emniyet kordonunu. Bu ne işe yarar? Herhangi bir durumda, denize düşmemiz durumunda ya da aniden bir şey gelişti, ön tarafa gittik, bu tehlikelidir. Emniyet kordonu motordan ayrılır ve motorunuz stop eder. Şöyle hayal edin. Emniyet kordonu üzerinde ve siz denize düştünüz. Tekne ya bir yere gidip çarpacak ya da benzini bitene kadar Allah <laughs> ne verdi gidecek. O yüzden emniyet kordonu önemli. Size hatta örneklemek istiyorum bunu. Şimdi ben motorumu çalıştıracağım. Motorum çalıştı dostlar. Gidiyorum. Aniden denize düştüm. Emniyet kordonu da burada benim bileğimde takılı. Herhangi bir durum olduğunda motorumuz stop edecektir ve bizden teknemiz uzaklaşmayacak. Ayağa kalkma. Dostlar ne olursa olsun teknenin üzerinde ayağa kalkmayın. Bakın küçücük hareket ediyorum sadece, tekne sallanıyor. Tekne kaygan zemin, ıslanabilir bir zemin olduğu için de ayağınız kayabilir, başınızı bir yere çarpabilirsiniz. Eğer ki illa ayağa kalkıp ön taraftan bir şey almak, baş taraftan bir şey almak istiyorsanız muhakkak hedefi küçült dediğimiz vücudunuzu küçültmeniz gerekiyor. Dizleri kırmanız gerekiyor ve mümkünse teknenin bir yerlerine tutunun. Hedefi küçülterek hareket edin. Çok fazla yanlardan tutunmadan lütfen hareket etmeyin. Mümkünse teknenin üzerinde asla ayağa kalkmayın. Fener ve ayna. Telefonlarınız çalışmıyor dostlar. Telefonlar gitti. Peki ne yapacağız? Denizin üzerinde nasıl fark edileceğiz? Hele hele gece. Gece biliyorsunuz ki denizin dili ve teknelerin birbiriyle olan ilişkisi tamamen fenerleridir. Fenerleriniz karşı tekneye sizi ne tarafta gördüğünü söyler. Birbirinizin ne tarafından görüyorsunuz? İskele tarafında mı, sancak tarafında mı seyrediyorsunuz? Hızı anlamında, konumu ve mesafesi anlamında muhakkak size bilgi verirler. O yüzden fenerler bizim için önemli olduğu için küçük kayıkta gördüğünüz gibi bunun üzerinde seyir fenerleri yok. Ki ben tavsiye ediyorum. E, piyasada bulabileceğiniz fenerler var. Hemen işte atıyorum geceye kalacaksınız. Sancak ve iskeleye takabiliyorsunuz yeşil ve kırmızıyı. Yine pupa feneri olarak da beyaz fenerinizi takabiliyorsunuz. Çok kullanışlılar, oldukça uygun fiyatlılar. Küçük tekneniz de olsa geceye kalabilme ihtimalinizi düşünerek muhakkak seyir fenerlerinizi yanınızda bulundurun. Seyir feneriniz yok. Ne yapacağız? Telefonumuz da çalışmıyor. Işığını yakamıyoruz. Muhakkak yanınızda su geçirmeyen bir fener bulundurun dostlar. Bu fenerin S O S gönderebilme özelliği de muhakkak olsun. Gündüz ise yanınızda muhakkak bir ayna bulundurmaya çalışın. En azından yansıtarak nerede olduğunuzu karşı teknelere gösterebilirsiniz. Bu da sizin fark edilmenizi sağlar. Fark edilmek çok önemlidir. bin dokuz yüz on iki yılında tam bin beş yüz üç kişi hayatını kaybetti. Hepimizin bildiği bir olay. Titanic faciası. Titanic faciasından sonra SOLAS gündeme geldi dostlar. SOLAS Sözleşmesi yazıldı ve bu sözleşmeler ne yazık ki kanla yazılıyor. Eksik filika kullanıldı ve bin beş yüz üç kişi filikanın üzerinde olmayıp denizde oldukları ve hipotermi geçirdikleri için öldüler ne yazık ki. Ama o sırada da filikalar gezerken filmi izleyenler hatırlayacaktır. Bir ses aradılar. Canlı olan biri var mı? O anda konuşamayabilirsiniz, tir tir titreyebilirsiniz. Muhakkak fark edilmenizi sağlayacak bir düdük olsun yanınızda dostlar. Mesela can yeleklerinde bahsetmedik. Bu can yeleklerinin üzerinde bir düdük vardır. Bu sizin fark edilmenizi sağlar. Bu oldukça güçlüdür sesi ve aynı zamanda yine bu can yeleklerinin üzerinde şöyle bir fener vardır. Yanıp söner. Bunu da mutlaka can yeleklerinizin üzerinde bulundurun. Motor devir daimi. En önemli konulardan bir tanesi, suya çıkmadan önce kontrol edeceğimiz konulardan bir tanesi motorun devir daim yapıp yapmadığı. Yani suyunu akıtıyor mu? Bu motor denizden suyu alıp motoru soğutup tekrardan suyu denize geri boşaltıyor. Hemen motorun yan tarafında bu suyu görebilirsiniz. Motorunuz devir daim yapmıyorsa dostlar, açığa çıktınız. Motorunuz birden ısınacaktır. Hem motorunuz stop edecek, tehlikeli bir duruma düşeceksiniz. Hem de motorsuz kalacaksınız. Aynı zamanda da motorsuz kalmak şöyle olacak. Motorunuz zarar görecek, çok ısınacak. Motoru elimize almak istemiyorsak muhakkak motoru devir daim yapıyor mu, suyunu akıtıyor mu kontrol etmek zorundayız. Emniyet ve ilk yardım. Üstün körü bir ilk yardım çantası almayın. Mümkünse yatlar, deniz araçları, tekneler için özel olan ilk yardım çantalarını tercih edin. Radar reflektörünüzün teknede olması çok önemli. Aktif sistemde tekneye ulaşan eko dalgalar güçlendirilerek mevcut radara geri gönderilir. Yani oradan gelen sinyaller sizin radar reflektörünüze yansır ve tekrardan geri döner. Böylelikle siz denizin üzerinde radarı olan bir teknede fark edilirsiniz. Çok önemlidir. Çok uygun fiyatlıdır bunlar. Mesela bizim teknede burada duruyor. Aslında daha yüksekte dursa çok daha sağlıklı. Bunu zaten araştırırsınız. En iyi nasıl konumlandırılır diye teknenizde muhakkak bulundurmanız gerekiyor. Demirsiz çıkma. Tam bu çekimi yaparken bu maddeye geldiğimizde sevgili dostum Arda dedi ki ya yoktur herhalde demirsiz çıkan dedi. Ama var dostlar. Demirsiz hiçbir zaman kıyıdan ayrılmayın. Başınıza kötü bir şey gelebilir. Yahu ben yüz elli metredeyim, nereye demir atacağım demeyin. Daha kıyıya geldiğinizde teknenizin stopu demirinizdir dostlar. Siz kayalara doğru geldiğinizde sizi durduracak şeylerden bir tanesi de yine demirinizdir. Demir atarsınız tehlikeli bir durumda. Başka bir tekneye de yaklaşabilirsiniz, kayalara da yaklaşabilirsiniz. Tekneniz orada duracaktır. Demiriniz ve tertibatı olmadan asla denize açılmayın.
Rüzgarı bilin. Seyre çıkmadan önce marinada ya da barınakta muhakkak rüzgarın nereden geldiğine bir göz atın dostlar. Birçok tekne vardır etrafınızda. Teknenin bayraklarına dikkat edin. Rüzgar nereden esiyor? Kuzeyden mi? Güneyden mi? Nereden estiğini muhakkak kontrol edin. Şiddetini de o bayraklar zaten gösterecektir. Çok az hareket ediyorsa çok fazla rüzgar yoktur. İnanılmaz doksan derece bayrak sallanıyorsa bilin ki zaten çok rüzgar vardır. Tabii ki ben rüzgarı kontrol ederim. Denizin ortasında aman parmağımı ıslatırım şöyle bir bakarım <laughs> diyorsanız öyle yapmayın. Bunun da üç beş taktiği var dostlar. Hiçbir yerde böyle bir şey göremediğinizde, eğer ki kıyıda görüyorsanız bir duman varsa, mesela benim arkamda var şu anda, rüzgarın nereden geldiğini size az çok gösteriyor. Rüzgarın geldiği taraftan ters tarafa doğru duman gidiyor ve siz rüzgarın nereden geldiğini anlıyorsunuz. Aynı zamanda benim hocam derdi bana, Altan hocam, buradan selam olsun ona da. Denize rüzgarı anlayacaksan, hiçbir şey yapamıyorsan, hiçbir yerden görmüyorsan kulaklarından anla derdi. Rüzgara karşı yavaş yavaş dön, iki kulağına da rüzgar gelmeye başladığında bil ki rüzgar oradan geliyor derdi. Rüzgarı muhakkak bilin dostlar. Kumanya ve su. Kıyıya dönmeyeceğimiz durumlarda muhakkak yanımıza yeteri kadar su almalıyız dostlar. Birinci önceliğimiz tabii ki su ve yanında kumanyamız, yiyecek içeceğimizin olması gerekiyor. Denizde başımıza her şey gelebilir. Bir adaya düşebiliriz. <laughs> O yüzden yanımızda yetecek kadar değil, yettiğinden fazla su ve yiyeceğin olmasına mutlaka dikkat edin. Kalın kıyafetler. Yazın ortasındayız ya. Ne olacak ki? Ben bir atletle, hatta üstümde hiçbir şey olmadan denize açılırım demeyin. Balık tutmaya gidiyorsunuz, açılıyorsunuz. iki mil, üç mil öteye gidiyorsunuz. Ve böyle küçük bir motorunuz var, altı beygir. Güneş yavaş yavaş inmeye başlamış. Güneş battıktan sonra denizin üzerinde şartlar biraz değişir dost. Hele ki denizin üzerinde dalgalar yükseldiyse serpinti almaya başlayacaksınız. İnanılmaz ıslanırsınız. Tecrübeyle sabit, donduk. Tir tir titredik. Lütfen üstünüze yedek kıyafet alın. Üstünüzde kıyafet olsa dahi ıslanabilir. Hemen kuru yedek kıyafetleri giyecek kadar zamanınız olsun. Bu sizin için <laughs> önemli konulardan bir tanesi. Alet çantası. Denizde başımıza her şey gelebilir. Ki benim geldiği gibi denizde çok motorum stop etti. Hemen müdahale etmek zorunda kaldım. Bujiyi değiştirmek zorunda kaldım. O yüzden minimum derecede denizde alet çantamız olsun yanımızda. Küçük bir alet çantası. Pensemiz olsun, yıldız, düz tornavidamız olsun, bir buji anahtarımız olsun, bir bantımız olsun. Bunu kendi ihtiyacınıza göre belirleyin. Teknenizin üzerine bir bakın. Nasıl vidalar var teknenizin üzerinde, motorunuzun ne gibi aletlere ihtiyacı var? Siz kendiniz belirleyin ve minimum bir alet çantası yapmaya özen gösterin. Kolrek bilin. Dostlar, denizde çatışma tüzüğü. Muhakkak zaten biliyorsunuz ki Kolrek kitabı her teknede bulunması zorunlu. Bu sizin için nasıl bir artı sağlar? Denizde gidiyorsunuz ki biz ülke olarak çok fazla bilmiyoruz. Marina çıkışlarında Liman çıkışlarında, girişlerinde olması gerektiği gibi asla davranmıyoruz. Ya da bir tekne karşıdan geldiğimizde prova provaya direkt denk geldiğimizde nasıl hareket edeceğimizi bilmiyoruz. Karşıdan denk geldi. O tekne bize doğru geliyor. Biz o tekneye doğru gidiyoruz. Hemen sancak yapmalısınız dostlar. Karşı teknede sancak yapmalı. Ve bu sancağı yaparken çok küçük böyle aa birazcık sancak yaptım karşı taraf fark etsin demeyin. Biraz geniş açıda sancak yapın ki karşı taraf sizin niyetinizi anlasın. Evet desin. O sancağı kırdı, ben de sancağı kırayım. Olarak işte budur dostlar. Denizde çatışma tüzüğünü bilirseniz hangi teknenin geçiş üstünlüğü olduğunu bilirsiniz. Bu da sizin için çok önemli. Akü ve şarj. Akü ve şarj konuları da önemli. Akünüze güvenebilirsiniz. Denize çıktığınızda ırgatınız nasıl olsa dersiniz benim ırgatım elektrikli. Ha çok önemli değil, elle de çekersiniz ama teknenizin üzerinde dijital cihazlar olabilir. Akünüzü kontrol edin. Akünüzün şarjı tam mı? Çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Muhakkak dikkat ederseniz bu dijital cihazlarınız için önemli konulardan bir tanesidir. Akünüzü muhakkak kontrol edin. Tuvalet konusu. Gülenler var. Şimdi denize çıktınız tek başınıza bir şekilde o işi hallediyorsunuz. Fakat unutmayın ki çiftler denize çıktınız. Karı koca iki çift denize çıktınız ve denizin ortasında kaldınız. Ne yapacağız tuvalet olayını? Dostlar önceden önlem alın lütfen. Çünkü bu teknelerin, bu kayıkların üzerinde bir tuvalet yok. Önceden önlem almanız çok önemli ya da bunun bir planını yap. İşte karaya çıkacağım gibi bir plan yaparsanız da burada da önemli bir nokta var. Lütfen çöplerinizi karada ya da adada herhangi bir yerde bırakmayın. Önleminizi baştan almakta fayda var. Kardinal şamandırası nedir? Lateral şamandıraları bize neyi anlatırlar? Dostlar ne dedik? Denizin dili gece seyir fenerleridir. Fenerlerimizin çakma süreleridir, renkleridir. Bize ne anlatırlar çakma süreleriyle ya da bize renkleriyle ne anlatırlar? Muhakkak şamandıraları bilin. Şamandıralara ders gibi çalışın. Bu sizin için çok önemli olacaktır. Küçük bir kayıktayız. Başımıza gelen olaylardan bir tanesi. Bu teknede görüyorsunuz ki bir tente var. Ama biz bu kayığı aldığımızda ay dedik ne güzel kayık, gidiyoruz geziyoruz falan. İnanılmaz güneş çarptı. Bildiğiniz gibi değil. Farkına bile varmamışız. O yüzden tente önemlidir. Mümkünse kendinize gölge bir alan yaratın ve güneş kremini sürmeyi asla unutmayın. Teknede bayrak. Bayrak çok önemli konulardan bir tanesidir dostlar. Muhakkak teknede bayrağınızı nasıl taşıyacağınızı bilin ve bayrağınızı her zaman temiz ve yeni tutun. Denizci bağlarını muhakkak öğrenin dostlar. Ben şöyle bir halat tavsiye ediyorum size. İnce bir halat ve oldukça hafif ve yumuşaktır. Çalışması çok kolay. Yani izbarço nedir? Kazık bağı nedir? Sancak bağı nedir? Kropi sekiz bağı nedir? Birçok bağ var. Denizde en çok kullanılan bağlar diye bir sürü yazı ve internet sitesinde içerik var. Buralardan da bakabilirsiniz. Sizin için en önemli bağlardan olanları denizciler zaten sizlere tavsiye ediyor. Önemli konulardan biri, mutlaka denizci bağlarını öğrenin. Peki buraya kadar yapmamız gerekenlerden bahsettik. Peki neyi yapmamamız gerekiyor? Gelin biraz da onlara bakalım.
Ne dedik birinci madde olarak? Hemen hatırlıyoruz. Can yeleksiz asla denize çıkma. Hatta can yeleksiz göle dahi çıkma. Hiçbir teknenizin, kayığınızın yüzeceği su birikintisine çıkmayın. Ki ben gölden çok korkarım. Bunca yıldır denizdeyim ama göl benim için çok daha korkutucudur. Lütfen can yeleksiz açılmayın. Tekneyi sallama. Sevgili dostum, tekneyi sallama. Bunun geyiğini yapma. Öyle nasıl öyle bana batacağız gibi geyikler yapmayın aranızda. Çünkü eski denizciler der ki batıyoruz batıyoruz geyiği asla yapılmaz. Eski denizciler gemilerin üstüne çıkarken, teknelerin üstüne çıkarken batıyoruz sözcüğünü yasaklamışlar dostlar. Batmak ve batıyoruz sözcüğünün uğursuzluk olduğuna inanıyorlar. Lütfen teknenin üzerinde gereksiz şakalar yapmayın ve bu tentelerin gördüğünüz gibi bu krom parçaları sadece iki vida tutuyor. Sallanıp e, bu tente kırılıp denize düşebilirsiniz. Dikkat edin. Neyi yapmıyorduk? Seyir halinde ayağa kalk. Yapmamamız gereken şeylerden bir tanesiydi. Asla seyir halindeyken ayağa kalk. Yahu sen de bize ayakta anlatıyorsun bütün mevzuyu diyorsanız zaten barınağın içindeyim, demirliyim ve size daha iyi gözükebilmek için şu anda ayaktayım. Teknenin üzerinde seyir halinde lütfen ayağa kalkmayın. Yüzenlerin arasına girme. Yapmamamız gereken şeylerden bir tanesi yüzen insanların arasına teknemizde yol verken, ya ileri yol, tornistan önemli değil. Pervanemiz çalışıyorken yüzen insanların arasına asla girmemeliyiz. Yüzen kişileri gördüğümüzde ya da bir teknenin etrafında, demir atmış bir teknenin etrafından geçtiğimizde asla hızlı gitmeyin. Bunun çok kötü sonuçları oluyor. İnanın bana, haberlerde çok fazla görüyoruz. Teknenin pervanesine yüzen insan çarpıyor ve hayatını kaybediyor. Sadece pervane değil, teknenizle de çarpabilirsiniz. Görmeyebilirsiniz. O anda bir kişi dalmış olabilir. Yüzen insanların yanına özellikle kıyılarda lütfen çok hızlı gitmeyin. Sarkan halat ve misinalara dikkat. Teknenizle açılmadan önce muhakkak dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de halatlarınız sallanmasın. Bu halat buradan sallanıyor olabilir. Bu halat burada sallandıktan sonra siz ileri yol verdiğinizde gidip pervanenize dolanıp takılacaktır. Ve pervanenize zarar verebilir, motorunuza zarar verebilir, tekneniz stop eder. Aynı zamanda balığa çıktınız. Hadi gidelim dediğinizde boşta duran bir oltanız varsa muhakkak oltalarınızı çekin. Oltanızı çekmezseniz misina pervanenize dolamış olabilir. Ve tabii ki pervanenizde dolanan bir şeyden kurtulmak için muhakkak yanınızda bir bıçak ve özellikle dalış bıçağı olmasını tavsiye ederim. Denizde nezaket kurallarına uyun. Anlayışlı ve sakin olun dostlar. Çünkü marinalarda hızlı çıktığımızda o anda pontondaki tekneleri rahatsız edebiliriz. Onları huzursuz edebiliriz. Ya da bir koya gittik, tekneler demirli, yanlarından hızlı geçmememiz gerekiyor. Bu nasıl sonuçlar doğurur? O anda tekne içerisinde kızgın yağ ile yemek yapıyor olabilir tekne sahibi. Kaynar bir suyu olabilir, yemek yiyor olabilir, içecekleri masaların üstünde olabilir. Bunları dökebilirsiniz. Karşı tarafa zarar verebilirsiniz. Her şeyden önemlisi kimsenin huzurunu kaçırmaya hakkımız yok.
Denizde nezaket kuralları diye birçok kitap ve yazı var. Muhakkak okumanızı öneririm. Nazik olmak çok önemli. Denizci insanlar anlayışlı insanlardır. Denizde nezaket kurallarına lütfen uyalım. Marinalardan ya da bir barınaktan, limandan ayrılırken hızımız teknemizin dümeninin dinleyeceği kadar olmasıdır. Bu da yaklaşık iki buçuk üç knot demektir. Yavaş çıksak hiçbir şey kaybetmeyiz. Denizcilerin hiçbir yere acelesi yoktur dostlar. Unutmayın. Çöpünüzü bırakmayın dostlar. Mümkünse yanınıza çöp poşeti alın. Kıyıya gittiğinizde oradaki çöpleri toplayabilirsiniz. Oradaki çöpleri toplamayacaksanız dahi kendi çöpünüzü koyabilmeniz için muhakkak yanınızda çöp poşeti olsun. Kıyıya gitmeseniz bile teknenin üzerindeki denize ait olmayan hiçbir şeyi denize atmayın. Yok bunun denize bir zararı yok diye düşünmeyin. Lütfen nasıl geldiyseniz o şekilde denizi terk etmemiz gerekiyor. Teknelere yakın geçmeyin. Daha önce bahsettiğimiz gibi teknenin etrafında yüzen insanlar olabilir. Olmasa dahi teknenin yanından geçerken şöyle bir ayağa kalkıp teknenin içerisine bakılmaz. Yine bu denizde nezaket kurallarından bir tanesidir. Tekneye biraz uzak geçersiniz, diğer tekneyi rahatsız etmezsiniz. Titanic pozu vermeyin dostlar. Yani verecekseniz de teknenin muhakkak demir atmasını bekleyin. Tekne seyir halindeyken kolları açıp gitmenin hiçbir manası yok. İnanın bu çok büyük tehlikelere sebep olabilir. Dalgalar arttığında teknenin başı denize vurur ve birçok video var bununla ilgili. Bakabilirsiniz ki görmüşsünüz de. Asla teknenin başına gidip ayağa kalkmayın. Mümkünse teknenin başına gidip ayaklarınızı da sallandırmayın. Buna dikkat edin. Suya düşerseniz giysilerinizi asla çıkarmayın dostlar. İşte ben giysilerimi çıkartacağım, giysilerim ıslandı demeyin. Ayakkabılarınız hariç. Giysilerinizi sakın çıkarmayın. Ayakkabılarınız kan dolaşımınızı yavaşlatacağı için çıkarılması öneriliyor. Ama giysilerinizi çıkaracaksanız da size ağırlık yapan, sizi dibe çekecek kadar olan kıyafetleri çıkarmamız gerekiyor. Giysilerimizi çıkarmazsak doğal olarak içeride bir su var ve vücut sıcaklığımızı koruyacak olan su ısınmaya başlıyor. Bunu korumamız lazım. Mümkünse hipotermiye yakalanmamak için, böyle kötü bir sonuçla karşılaşmamak için giysilerimizi çıkarmayın ve ben şuraya yüzerim, kıyıya yüzerim, yakın burası demeyin. Vücudunuz efor sarf eder. Bununla ilgili hipotermi nedir videosunu buraya bırakıyorum. Bir bakarsınız vücut sıcaklığınız otuz beş derecenin altına düştüğünde sizin için gerçekten kötü sonuçları var. Buna dikkat edin dostlar. Motor ileri yoldayken tornistan verme. Bu ne demek dostlar? Bunu arabada da yapmıyorsunuz zaten. İleri giderken dördüncü viteste, beşinci viteste lak diye geri vitese takmıyorsunuz. Aynı şey tekneler için de geçerli. Motorunuzda ileri yol varken ve bir hız varken teknenizin üzerinde asla birden tornistan vermeyin. Tabiri caizse motorunuzu elinize alırsınız. Bunun için tornistan verecekseniz önce boşa alıp teknenizin yavaşlamasını bekleyin. Daha sonra tornistan verin.
Bir dipnot, ülkemizde mevzuat gereği motor gücü on beygirden az ya da kürekle yürütülen tekne, kayık, kano gibi deniz araçlarında amatör denizci belgesi aranmıyor dostlar. Hayır ben daha hızlı gideceğim, motorum on beygirden güçlü olsun derseniz de amatör denizci belgesi almanız gerekiyor. Aynı zamanda da ben yirmi dört metreye kadar altını çiziyorum, özel yat, özel teknemi kullanacağım derseniz de amatör denizci belgesi almak zorundasınız. Bununla ilgili de zaten size bir video yapma düşüncemiz var. Muhakkak bakarsınız. Bir deniz sevdalısıysanız muhakkak yüzme öğrenin dostlar. Yüzmeyi bilin. Eskilerin bir lafı vardır. Su dudaklarınıza kadar yükseldiğinde yüzme öğrenmek için çok geç demektir. Dostlar, programın sonuna gelirken eski denizcilerimizin sözleriyle programı bitirmek istiyorum. Size birkaç örnek vereceğim. Benim çok hoşuma gidiyor. Tabii ki sıralasak dünya kadar denizcilerimizin bize tavsiyeleri var. Ama çok hoşuma gidenlerden birkaç tanesini sizle paylaşmak istiyorum. Kıyıya yakın da olsanız hala denizdesiniz. Limanın nerede olduğunu bilmeyen denizci için rüzgarın nereden geldiğinin hiçbir önemi yoktur. Deniz yanlış yaptığınız her şeyi bilir. En iyi sintine pompası elinde bir kova olan korkmuş bir adamdır. Üç tür insan vardır. Hayatta olanlar, denizde olanlar ve ölü olanlar. Denizle, sağlıkla ve mutlulukla kalın. Her yer deniz olsun. Mutlu kal kardeşim.